Mucize baharat tarçınla çok kolay zayıflayın. Hoş aromasıyla dokunduğu her tarife lezzet katan tarçın, sadece tadıyla değil, yararlı içerikleriyle de insan beslenmesinde önemli bir yer tutmakta. Tarçın, defnegiller familyasına ait Cinnamomum verum isimli tropik bir ağaç türünün kabuklarından elde edilir. Tarçın ağacı olarak da bilinen Sri Lanka menşeli bu bitki, gövde kısmında kabukları alınır ve tarçın baharatı yapılarak kullanılır. Yoğun miktarda kumarin bileşeni içerir ve vanilyamsı bir kokuya sahip olan kumarin maddesi, tarçının kendine has tat ve koku özelliklerinin temelini oluşturuyor. Tarçın, içeriğinde bunun yanı sıra yüksek oranda vitamin ve mineral de barındırıyor. Tarçınla zayıflamak çok kolay. Bunun için bir bardak kaynar suya bir çay kaşığı tarçın katın ve her öğünde yemeklerden yarım saat önce için. Tarçının yağ yakıcı özelliği ve metabolizmayı hızlandırıcı özelliği ile kolayca zayıflayın.